Selam arkadaşlar. Bugün size yasaklı sitelere nasıl gireriz, engelleri nasıl aşarız, nasıl istediğimiz sitelere ulaşırız onu göstereceğim. Yardımcı olmaya çalışacağım. Evet, hemen başlıyorum. Öncelikle denetim masasına giriyorum. Siz bilgisayardan ağ paylaşım merkezinden de girebilirsiniz. Ben denetim masasından gireceğim arkadaşlar. Denetim masasına tıkladıktan sonra burada ağ ve internete tıklıyorum. Ardından ağ paylaşım merkezine giriyorum. Evet, gördüğünüz gibi ağ ve paylaşım merkezindeyim. Ardından burada internet bağlantınızın adı neyse artık isminize göre görürsünüz burada. Buraya tıklıyorum, Wi-Fi yazan yere. Gördüğünüz gibi küçük güzel bir kutucuk açıldı. Bu kutucuk bizi dünyaya bağlayacak birazdan. Şimdi öncelikle burada açılan sayfada özellikler sekmesini tıklıyorum. Gördüğünüz gibi yeni açılan kutucukta bizim DNS ayarlarımızın olduğu TCP/IP4 sekmesine iki tane var gördüğünüz gibi, biri TCP/IP6, biri IP4. Ben IP4'e tıklıyorum. Ardından gördüğünüz gibi açılan kutucukta normalde şuraları ben doldurdum. Buralar boş olur sizde eğer hiç değiştirmediyseniz. Sizde şu olur. Şöyle olur. Yani normalde sizde açıldığında şöyledir kutucuk. İşte elle bir DNS adresi gireceğiz. O yüzden şu açılan sayfada sizde şöyle açılmıştır eğer beraber benimle yapıyorsanız. Şurada DNS sunucu adresini otomatik al değil de aşağıdaki adresleri kullan diyoruz. Şu sekmeye tıklıyorum ve kendim elle istediğim DNS'yi giriyorum. Yani örneğin Türkiye'deyiz ama Almanya üzerinden, Amerika üzerinden istediğimiz sitelere giriş yapıyoruz. Benim bildiğim, yıllardır kullandığım bir DNS adresi var. Onu sizle paylaşacağım önce. Şuraya 208 yazıyorum. Ardından 67 yazıyorum. Sonra şuraya 220, ardından buraya da 220 yazıyorum. Alta iniyorum. İkisini de doldurmamız gerekiyor bildiğim kadarıyla. Şuraya 208 yazıyorum. Ardından 67, yanına 222, bir daha 222 deyip çıkarken ayarları doğrula diyerek tamam diyorum. Evet arkadaşlar, şu an DNS ayarlarımızı değiştirdik. Bir DNS daha var. Bildiğim bir DNS şeyi. Onu da gireceğim. Sunucusu. Şimdi buraya 8, bu en bilinen DNS adresi 8 8 Bir daha 8. Alta da 8, 8, 4 ve 4 diye yeni DNS sunucularımı girdim. Tamam diyorum. Ardından buraya bir daha tamam diyorum. Sonra sayfayı kapatıyorum. Şu an DNS sunucum 888 ve 8844 olarak değişti. Eğer böyle yaptığınız halde istediğiniz sitelere giremiyorsanız size farklı yöntemler de göstereceğim. Yani mutlaka o siteye girmiş olacaksınız. Bundan emin olun. İkinci önereceğim şey Hotspot diye bir program var. Tabi bu ücretli bir program ama ilk bir hafta, bir ay ücretsiz kullanabiliyorsunuz. O da işinizi görür herhalde. Şuradan Hotspot Shield dediğimizde şu açılan sayfaya tıklıyoruz. Ardından şu programı indiriyoruz. Deneme sürümünü kullanıyorsanız ilk başta. Daha önce kullanıyordum. Yani bu programı indirip istediğiniz sitelere girebilirsiniz. Yalnız çok reklam çıkar, çok sizi uğraştırır, bilgisayarınızı ağırlaştırır. Tavsiye etmiyorum ama son bir çare olarak bunu da deneyebilirsiniz. Eğer bu da işinizi görmezse arkadaşlar hemen Google'a giriyorum. Google'da buraya proxy yazıyoruz. Proxy. Evet, proxy yazdık. Daha önce anlatmadan önce bir deneme yapmıştım. Burada ilk açılan linke tıklıyorum ben. Yani en iyi bulduğum sayfa burası. Diğerlerini de tıklayabilirsiniz. Ben burayı tıklayacağım. Evet, tıklıyorum. Gördüğünüz gibi proxy ile DNS'mizi değiştirici bir sayfa bulduk. Şuraya Google yazan yere istediğiniz sitenin adresini giriyorsunuz. Örneğin www. Şimdi yasaklı bir site ne girersiniz bilmiyorum da diyelim ki yasaklı bir site bulamıyorum. Herhangi bir Facebook yazıyorum arkadaşlar. Siz artık hangi siteye giriyorsanız onu yazarsınız. Kusura bakmayın, biraz beklettim. Facebook yazıyorum. Go diyorum. Git. Ve bekliyoruz. Evet, internetim biraz ağır. Yani bayağı bir ağır, yavaş giriyor. Girdik nihayet. Evet. Gördüğünüz gibi Proxy sayfalarından da o sunucular aracılığıyla istediğimiz siteye girmiş olduk. Buradan şu açılan küçük pencereye yeni yeni sayfalar yazabilirsiniz. Girmek istediğiniz farklı adresleri. Şunu gizlemek için de burada hide seçeneğine tıklayarak bunu yukarı çekmiş olabilirsiniz. Görmek için de show'a tıklarsınız. Böylece istediğiniz sitelere de girmiş oluyorsunuz arkadaşlar. Üçünden biri mutlaka işinizi görecektir. Kesin garanti veriyorum. Kafasında bir şey takılan, konuyla ilgili merak ettiği bir şey olan varsa videonun yorum kısmına yazabilir arkadaşlar. Dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Yasaklı sitelerde görüşmek üzere. <laughs> Hoşçakalın.